Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Geldik yedinci ünitenin üçüncü videosuna. İlk iki videomuzda yedinci ünite ile ilgili kelime çalışması yapmıştık. Ünite başlığımız Facts About Turkey'di. Şimdi üçüncü video yani gramer konusuna geçiyoruz artık. E, gramer konumuz ise arkadaşlar passive voice dediğimiz edilgen yapılardan, edilgen çatıdan bahsediyoruz. E, biraz zor bir konu gelebilir. Lütfen dikkatle dinlemenizi e, bu videoyu rica ediyorum. Hatta bir kere değil birkaç kez dinlemenizi rica ediyorum. Sizden seyretmenizi tavsiye ediyorum. E, konu belki biraz zor gelebilir, anlaşılması zor olabilir ama eminim birkaç kez dinlediğinizde, seyrettiğinizde gayet net anlayacaksınızdır. Passive voice arkadaşlar Türkçe, tam bir Türkçe karşılığı var. Edilgen çatıdır. Edilgen çatılı fiillerde özne işi yapan değil, yapılan işten etkilenen durumundadır. Aşağıdaki durumlarda kullanılır. İnceleyelim birlikte arkadaşlar. Eylemi yapan bilinmiyorsa ya da önemli değilse veya çok belirginse kullanıyoruz arkadaşlar. The temples were built in Göbekli Tepe. Temples tapınak demekti arkadaşlar. Tapınaklar Göbekli Tepe'de inşa edildi. Edilgen bir yapı var. Dikkat edelim buraya. E, yapılan iş daha önemli olduğunda kullanıyoruz arkadaşlar. Excavations have been carried out since two thousand twelve. Excavations kazı demek arkadaşlar. E, iki bin on ikiden bu yana kazılar yapılmaktadır. Bakın yapmaktadır demiyor, yapılmaktadır. Edilgen bir yapıdan, çatıdan bahsediyoruz burada. Cümlelere resmi ifade katmak istendiğinde. Şirince is visited by thousands of local tourists at weekends. Resmi bir ifade katmak istendiğinde demişti. Şirince hafta sonları binlerce yerli turist tarafından ziyaret edilmektedir. Dikkat edelim. Ziyaret etmektedir demiyoruz, edilmektedir. Etken çatılı bir cümleyi edilgen çatılı bir cümleye çevirme. Şimdi nasıl çeviriyoruz? Yazıyla bir anlatalım. Bir sonraki ekranda da e, tablo olarak karşımıza çıkacak. Ama şöyle bir cümle olarak özetleyecek olursak, etken cümlenin nesnesi edilgen cümleye özne olarak yazılır arkadaşlar. Yani şöyle diyelim, e, nesne özne durumuna geçiyor, özne de diğer cümlede nesne durumuna geçiyor. Bir çapraz kullanım var yani. E, devam edelim. Etken cümledeki fiilin zamanı neyse to be fiili aynı zamana ve özneye uygun biçimde yazılır.
Etken cümledeki fiilin zamanı ne olursa olsun edilgen cümlede fiilin üçüncü hali yazılır. Evet, hep dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Aynı altıncı ünitede olduğu gibi e, ne demiştik? Bu fiiller karşımıza bizim hep çıkacak. Fiillerin üçüncü halini öğrenmek durumundayız arkadaşlar. Artık bir, iki, üç hepsini öğreniyoruz. E, bunun kaçarı yok. Artık hepsini bilmek zorundayız. Devam ediyorum. Dördüncü maddeye birlikte bakalım lütfen. Eğer işi yapanın edilgen cümleye yazılması gerekiyorsa cümlenin sonuna by yazıldıktan sonra işi yapan yazılır. Beşinci cümledeyiz. Varsa cümlenin sonunda bulunan zaman ifadesi aynen yazılır. Zaman ifadesinde hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Arkadaşlar aynen yazıyoruz. Devam edelim. Evet. Şimdi bu tablo çok önemli arkadaşlar. Lütfen bu tabloyu şu anda videoyu durdurup defterinize yazmanız gerekiyor bence. Daha sonra yazılıya veya başka bir şey çalışırken mutlaka bu tablo karşımıza çıkmalı. Yani tabloyu çalışmalısınız. Birinci bölüme bakalım birlikte. Active voice yani aktif cümleden bahsediyoruz. Bize e, nasıl çevireceğimizi, passive voice'a yani passive cümleyi nasıl çevireceğimizi alttaki tabloda e, tense tense bize açıklıyor. Önemli olan bu tablo arkadaşlar. Tense tense yani şu present simple olursa şu şekilde aktif örnek vermiş. Passive nasıl yazıyoruz onu gösteriyor. Present continuous olursa passive nasıl çeviriyoruz? Past simple olursa passive nasıl çeviriyoruz? Tek tek bize tense'leri açıklamış. Bu tablo bizim için çok önemli. Lütfen videoyu durdurup e, seyrederken bunun ya resmini çekin ya da defterinize mutlaka yazın arkadaşlar. Biraz önce yazılı olarak ifade ettiğimiz İngilizce'de cümlemiz nasıl başlıyor arkadaşlar? Önce özneyle başlıyoruz. Aktif bir cümleden bahsediyoruz. Sonra fiil geliyor. Sonra da object yani nesne geliyor. An old shepherd, shepherd çoban demek arkadaşlar. Discovered Göbekli Tepe in nineteen ninety-four. Ee, yaşlı bir çoban bin dokuz yüz doksan dörtte Göbekli Tepe'yi keşfetti. Bakın bu etken bir cümle. Öznesi yerinde, yüklemi yerinde, nesnesi yerinde ve zaman zarfı da cümlenin sonunda yer alıyor. Şimdi ne demiştik? Özne, bakın şu mavi ok işaretine lütfen dikkat edelim. Mavi ile işaretlenmiş burada. Özne nesne durumuna geçiyor. Yukarıdaki nesne de özne durumuna geçiyor. Bakın burası çok önemli. Lütfen dikkat edelim. Aktif cümleyi pasive çeviriyoruz şu anda. Convert ediyoruz, çeviriyoruz. Aktif bir cümleyi pasif cümleye çeviriyoruz. Özneyi nesne haline, nesneyi de özne haline getiriyoruz, yerine koyuyoruz. Göbekli Tepe was discovered by an old shepherd in nineteen ninety-four.
bin dokuz yüz doksan dörtte Göbekli Tepe yaşlı bir çoban tarafından keşfedildi. Cümlemiz bakın. Birincisinde yaşlı bir çoban Göbekli Tepe'yi keşfetti diyorduk. Şimdi ise nesneyi özneye, özneyi de nesneye alarak Göbekli Tepe yaşlı bir çoban tarafından bin dokuz yüz doksan dörtte keşfedildi şeklinde cümlemizi kuruyoruz. Pasif cümlemizi kuruyoruz arkadaşlar. Pasif cümleleri bize verilen aktif cümleye göre kuruyoruz arkadaşlar. Hangi tense'te ise ona göre şekil alıyoruz. Ona göre cümlemizi yazıyoruz. Biraz önce bahsettiğim present simple ise is fiilimizin üçüncü hali. Present continuous ise is veya am is are being fiilin üçüncü halini yazıyoruz. Yine karşımıza ekliyorum fiillerin, bakın burada görüyorsunuz. Written, write fiilinin üçüncü halidir. Write, wrote ikinci hali, written da üçüncü halidir arkadaşlar. Hepsinde burada görüyorsunuz written kullanılmış. Hepsinde de fiilin üçüncü halini kullanıyoruz. Ama diğer taraflar tabii ki tense'in şekline göre değişebiliyor arkadaşlar. Lütfen burayı tek tek çalışmamız, öğrenmemiz, ezberlememiz gerekiyor. Devam ediyorum. Present Perfect Continuous ve Past Perfect Continuous zamanları ile genellikle edilgen çatı kullanılmamaktadır arkadaşlar. Evet, biraz önce kırmızıyla bir yıldız işareti vardı. Onun açıklaması bu. Yalnızca geçişli fiiller, yani geçişli fiiller ne demek? Nesne alan fiiller edilgen cümleye çevrilebilir arkadaşlar. Earthquakes damage most of the structures. Depremler, damage arkadaşlar zarar vermek, hasar vermek, e, structure yapılara, binalara zarar verdi diyor. Most of the structures were damaged by earthquakes. Birçok yapı depremler tarafından zarar verildi şeklinde cümlemizi kurabiliriz. Etken cümlede işi yapan they, he, someone, somebody, people ise edilgen cümleden çıkarılabilirler arkadaşlar. Eklemeyebiliriz yani. He informed the authorities about the historical site. Otoriteyi bilgilendirdi, bilgilendirdi diyor, tarihi bölge hakkında bilgilendirdi diyor. Bu bir aktif cümle. Pasife nasıl çevirmişler? Bakalım birlikte. The authorities were informed about the historical site. Otoriteler e, tarihi bölge hakkında bilgilendirildi şeklinde. Bakın buradaki he'yi yazmaya gerek yok. Cümleden çıkarmışlar. Üçüncü maddeye geçecek olursak, eğer işi yapan kişi, burası önemli bakın, belirli ve çok önemli birisi ise cümleden çıkarılmaz. Bir öncekinde e, İşi yapan kişi de, cümlede işi yapan kişi they, he, somebody, someone gibi people yani bunlar bilinmediği için cümleden çıkarıyorduk. Ama burada üçüncü maddede diyor ki kişi belirli ve önemli biri ise çıkarılmaz. The Celsus Library was built by Gaius Julius Aquila. Celsus Kütüphanesi Gaius Julius Aquila tarafından inşa edildi. Çok önemli birisi olduğu için cümleden çıkaramıyoruz. İki nesne alan write, tell, give gibi fiillerle iki farklı edilgen cümle yapılabilir arkadaşlar. Şimdi aktif cümlemize bir bakalım. Terry wrote a letter to Clara. Terry cümlemizin öznesi, wrote yazmış. Ne yazmış? Mektup. Bakın Terry Clara'ya mektup yazdı. İki tane nesnemiz var. Hem Clara hem mektup bizim nesnemiz, cümlemizdeki nesnelerimiz. Şimdi pasive'de iki farklı şekilde çevirebiliyoruz. İki farklı edilgen cümle kurabiliyoruz arkadaşlar. A letter was written to Clara by Terry. Terry, Terry tarafından Clara'ya mektup yazıldı. Bakın birinci bu. Birinci passive cümlemiz. Öznemiz burada a letter. Terry, Clara, Terry tarafından Clara'ya mektup yazıldı. Bir diğer pasif cümlemiz ise Clara'yı özne durumuna getiriyoruz. Terry tarafından Clara'ya mektup yazıldı diyoruz ama burada öznemiz Clara arkadaşlar. Peki beşincisine geçelim. İşi yapan kişiden önce by, bakın burada by var. By Terry. Buraya açıklama getiriyor. Kullanılır. İşi yapanın kullandığı içeriği, malzemeyi söylemeden önce with de kullanabiliriz arkadaşlar. Tulips, lale demek arkadaşlar, were brought to Anatolia by European traders. Avrupa tacirleri tarafından, Avrupalı tacirler tarafından Anadolu'ya laleler getirildi şeklinde. The floors were decorated with the mosaics. Ee, yer zemini mozaik, mozaiklerle döşendi, dekore edildi diyebiliriz arkadaşlar. Ee, umarım anlaşılmıştır. Şimdi bir alıştırma yapacağız arkadaşlar birlikte. Ee, etken ve edilgen mi cümleleri ayırt etmeyi önce bir bakalım isterseniz birlikte. Şimdi choose A for active voice or P for passive voice. Şimdi cümlelere bakalım. Bu cümleler active mi or passive mi arkadaşlar? Önce bir bunun karar verin. Aktif cümleyle passive cümleyi ayırt edelim önce. Birincisine bakalım. The Hittite capital Hattusha is located in a central Anatolian e, region. Anatolian bölgesinde, merkezinde e, Hattuşaş e, Hititlerin başkenti olarak locate yani kurulmuştur diyor. Bakın burada is located var. Is am is are. Ondan sonra fiilin üçüncü hali gelmiş. Bence arkadaşlar passive değil mi bu cümle? Evet, kurulmuştur diyor çünkü. İkincisine bakalım. Çatalhöyük is one of the world's first town. Çatalhöyük e, dünyanın ilk e, yerleşim yerlerinden birisi diyebiliriz. Burada bir e, pasif cümle yok. Yani am is are'dan sonra veya was were'den sonra fiilin üçüncü hali gelmemiş. Active diyebiliriz. People try local food and take photographs. Bu da normal arkadaşlar, öznesi, yüklemi, nesnesi yerinde olan bir active cümle diyebiliriz. Evet. Only a small number of pillars have been excavated so far. Bakın, have been excavated diyor. Pasif bir cümle arkadaşlar burası. Pasif, have been excavated'den biz bunun pasif olduğunu anlıyoruz. Beşinci cümleye geçelim. The oldest shipwreck was found in Kaş. Bakın was found. Gramer olarak inceliyoruz arkadaşlar. Ee, was, were'den sonra fiilin üçüncü hali gelmiş, yine pasif bir cümle diyoruz. Fethiye was my, my favorite destination. Fethiye benim en favori yolculuk güzergahım diyebiliriz. Yani bunda bir e, aktif, normal nesnesi öznesi yerinde olan bir cümle, onun için active diyebiliriz arkadaşlar. Yedinci cümleye geldik. Yedinci cümle, the walls are, bakalım, decorated with fruit motifs. E, duvarlar meyve motifleriyle dekore edildi. Bakın etmek demiyor, edildi. Onun için pasif bir cümle şeklinde ifade ediyoruz. Hagia Sophia Museum has been visited by millions of tourists every year. Ayasofya Müzesi her yıl milyonlarca turist tarafından ziyaret ediliyor arkadaşlar. Ediliyor, edilmek diyoruz. Edilgen bir yapı var burada. Onun için bu da tabii ki pasif bir cümle şeklinde ifade edebiliriz. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Umarım konu anlaşılmıştır. Devam edeceğiz. Lütfen bir sonraki videomuzu yedinci üniteyle ilgili videolarımızı izleyin. Bu konu çok önemli. Her zaman karşımıza çıkabilir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.